Kuruluş dediğimizde aklımıza gelen temel motiflerden birisi ya da temel unsurlardan birisi diyelim. Senin görev yaptığın üniversiteye de ismini veren Şeyh Edebali.
Evet.
Onu çok belki ihmal etmemek gerekiyor. Yani sana göre bir bağlam kurdun Bayezdiye ile ilgili, Vefailikle ilgili, Bektaşilikle ilgili veya daha başka tarikatlarla ilgili de bir bağlam kurdun ama kuruluşta Şeyh Edebali nerede duruyor sana göre?
Kesinlikle. Bir kere tabii tam da merkezinde, kalbinde yer alıyor. Biz az önceki konuyla ilgili tekrar tek bir cümle söyleyeyim ben yine.
Tabii lütfen, lütfen.
Propagandanın önce yapılması icap eder. Ben onu aslında altını çizmek istedim. Yoksa yani hocamın kılıç tabii ki onunla yapılır. Kılıçla alınır, fetihler onunla yapılır.
Ya bizim ulema her şekilde elçilere dikkat ederseniz hocam ya şeyhlerdendir ve ya alimlerdendir.
Ona bir reddiye şeyim yoktu. Ona karşı söylenen bir şey değil.
Hani o tabir caizse o zoru ilk biz bir görüyoruz. Yani sultan bir yere hücum edecekse de bu orada Vedat haklı. Önce bir ulemadan bir heyeti elçi olarak gönderiyor.
Evet.
Bu adamlar neyle muhatap olunacaksa oluyorlar, görüyorlar zaten.
Evet.
Ondan sonra hükmü kılıç verecek tabii.
Yalnız şimdi şöyle bir durum var. Yani bu ilk akınlar, gaza akınlarıyla o daha sonraki devletleşme süreci içerisinde yapılan savaşlar, kuşatmalar arasında bir fark var. İlk dönemlerde sert akınlarla, akıncılar bunlar. Yani kitle karşısında sen teslim ol, seni alayım böyle bir şey düşünmez yani.
Evet. Su düşündürecek hali yok.
Vurup çarpıp çırpıp dönebilirler. Çünkü böyle bir dünya bu. Karşılıklı olarak mücadele alanı var. Ama Osmanlıların bu sistemi biraz dönüştürdükleri ve gaza dediğimiz hani bu Batılıların görmek istediği şekilde sert, işte Müslüman oluncaya kadar savaşma, işte ya Müslüman ol ya kılıçla canını alırım gibi çok sert kalıplar içerisinde açıkladıkları gaza formülasyonu bizim kaynaklar temel olarak bakıldığında işte böyle görünmüyor. Ya orada çok açık bir şekilde bunun işte İnalcık Hoca'nın meşhur o deyimiyle istimaletle beraber kaynaştırıldığını görüyoruz. Yani demin yaptığınız konuşmaların en önemli taraftan bir taraf parçası bu meylettirici politikalar. Yani çünkü bir devlet kurma güdüsü içerisinde olan bir yapı insana ihtiyaç duyar. Bir ekonomik yapı kurmak isterseniz gene çiftliklerin ekilmesi lazım, insan gücüne ihtiyaç var. Kim ekip, kim biçecek, kim vergi alacak ve devleti yürütecek. O yüzden pratik olarak bakıldığında zaten onların devlet içerisinde olmaları zaten gereken bir şey. Yoksa yani ya Moğollar gibi bir örnek vereyim gerçi, vurup kırıp etrafı döküp geri çekilen bir devlet pozisyonu değil Osmanlı. Rumeli yayılmasına baktığınızda kalıcı bir yerleşmeyi düşünüyor. Böyle yaptığı zaman evet işte en büyük sebebi bu tabii, temeli de bu.
İşte belki de en başta konuştuğumuz 600 yıl boyunca hüküm sürmesinin temel nedenleri bunlar.
Karşı tarafın bu vasfına dikkat ederek onları tamam sen benim şeyime, himayeme gir, bana mukayese et ve orada gene işini gücünü yap, dinini de yapabilirsin, bana vergi verirsin, o kadar.
Ben senin hukukunu adil bir sistem içerisinde Osmanlı mahkemeleri kadar korur.
İnancına da karışmıyor aslına bakarsanız, büyük ölçüde karışmıyor.
Mesele bu. Yani üstelik onlar kendi aralarındaki Hristiyanlar işte Ortodoks, Katolikti, yok bilmem Protestan'dı. Kendi aralarındaki çatışmalarda da Osmanlılar devreye giriyor hemen. Birbirini ezdirmemeye çalışıyor. Ezdirmiyor da daha doğrusu. Bunun çok örnekleri var geç dönemde olmakla beraber. Bu ilk dönemlerde de böyle olduğunu düşünüyoruz yani açık olarak. Bu meylettirmek ve istimalat politikasıyla imtizaç ettirilmiş bir gaza anlayışı olduğu ve bunun da Osmanlı'nın en büyük alameti farikası olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Öyle bakıldığında her şey daha aydınlık hale geliyor. Ama gaza mefhumu, gazi mefhumu tırnak içerisinde üzerindeki tartışmalar biraz daha farklı bir bağlamda yürüdü malum biliyorsun. Gazi lafzının 13. yüzyıl Anadolu'sunda bu ilgili olan bir takım metinlerde, Alplikle alakalı gaza ile ilgili metinlerde kötü anlamda kullanıldığını görüyoruz. Yani bu sağda solda serkeşlik yapan gençler için onlara verilen bir ad olarak görünüyor, gazi gibi. Yani kitaplardaki ilgili açıklamalar sanki böyle gibi görünüyor. Bu anlamda ortaya çıkarak işte onlar kendilerine bu anlamda gazi demediler diye bir görüş de vardı. Şinasi Tekin rahmetlinin onun böyle bir yazısı olmuştu. Gaziliğin tarikası ile alakalı olarak öyle birkaç yazı yazmıştı. Fakat anlaşılan metinlerden ortaya çıktığına göre işte öyle olmadığı, o dönemde hala gazi ve gaziliğin önemli bir unsur olduğu ortaya çıktı. Orada bir örnek vardı, hep bunu söylüyorum. Gaza nedir diyor. Şeyde, o ilgili o 13. yüzyıl metninde. Diyor ki gaza diyor, kedinin fareyi ettiğidir diyor. <laughs>
<laughs> İlginç bir tanımlama ama güzel bir tanımlama.
Öyle açıklamış. Öyle açıklamış yani metin. O bakımdan o dönem Anadolu'sunda diyor Şinasi Hoca işte gazi terimi bu serkeş pek makbul bir terim değildi. O yüzden bunlar zaten kullanmadılar. Yani bu tartışmalara hiç gerek yoktu diyor. Yani gaza vardı yoktu gaziydi Paul Wittek'in tezi çerçevesinde öyle bir açılım getirmeye çalıştı. Fakat biz gördük ki aslında bayağı büyük önemli beyliklerin hemen hepsinde gazi ünvanı var.
Var. Tabii çok da önemli bir noktada hem de.
Sinop'takiler var, işte Menteşe bölgesinde var. Bunların hiçbirisi böyle bir durumda değil.
Ve unvanlarda Sultanül Guzat vel Mücahidini kullanıyorlar açık.
Ünvanları dünyanın şeyi var. Mücahit Gazi aynı anlama geliyor. Hem Osman Bey de bu lafzı kullanmış olabilir. Orhan Bey zaten kullandı bunu bu anlamda. O yüzden bunun üzerine tartışmanın bir anlamı yok yani. Gazi lafzını kullanmadılar. Onlar daha farklı bir yapı içerisindediler demenin bir anlamı yok. Tabii onu söylemek istenen şey aslında Osmanlıların Türkmen dünyasından kopuk ve Bizans'la ilişki ağı içerisinde olan işte Gibbons'ın meşhur tezi ve onun sayesinde devlet kuran bir yapıyı haiz olduğu noktası görüşüdür. Yani bunlar öyle çalıp çırpıp bozkır halkıdır. Bunlar devlet kuramaz. Ya bu o zaman bunlar nasıl bu kadar büyük bir cihan devleti kurdular?
Ha, o zaman bunun altında başka bir şeyler var. Ne var? İşte Bizans tecrübesi.
Bizans tecrübesi.
Bizans'la beraber bir devlet kurdular.
Ona da köprülü cevap verdi işte müesseselerde.
Mentalite bu. Evet. Yani mesele bu. O ondan itibaren başlayan şey, bunun da bir önemli parçası bu gaza ve gazilik meselesi oldu. Tartışmalar muvaciyesinde 1980'li yıllarda bu tartışmalar şahikasına yükselmişti bir ara. Hala da gaza ve gazilik galiba o akademik dünyasında yazılan, çizilen ve tartışılan bir unsur olmaya devam edecek gibi de gözüküyor. Araya girdim ama kusura bakmayın.
Etsin. <laughs> Evet, Şeyh Edebali.
Estağfurullah hocam.
Şeye de bağlı.
Evet, Şeyh Edebali tabii biz deminden beri bazı tarikatlardan bahsediyoruz.
<laughs>
İşte Bistamiye diyoruz. Bu Bistamiye'nin uzantılarından işte Rufai ile birleşmesinden özellikle öncelikle bahsetmiştik. Sonra Fatma Bacı üzerinden Ahmed el-Bedevi ile işte yapılan evlilikle beraber bunların girift bir şekilde aslında bir şeyleri de planladıkları ortaya çıkıyor aslında. Buna hiç değinmedik. Yani Memlük iktidarını orada sağlayan Bedeviye ile Bektaşi'ye, daha doğrusu o zamanki ismiyle Bistamiye veya Bayezidiye birleşiyorlar ve bir şeyin planını yapıyorlar belli ki. Bu planın içerisine 400 yıldan beri devletin bürokratik kadrolarının en üst noktalarında yer alan bir ailenin torunları, sadece padişahlık değil. Bu bürokratik yapılar da babadan oğula geçiyormuş aslında, gösterdiğimiz vakfiyelerden bizim anladığımız bu, anlamamız gereken, çıkartmamız gereken bu ve müthiş bir planın varlığı. Şeyh Edebali bu planın neresinde? Tabii ki ismini zikretmediğimiz çok önemli bir tasavvuf büyüğü daha geliyor burada. Abdülkadir Geylani. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin, Kadiriliğin, daha doğrusu onun adıyla anılan Kadiriliğin Anadolu'ya gelişini biz Eşrefoğlu Rumi'ye bağlarız 15. yüzyılın ilk yarısına kadar. Ama Batı Anadolu İznik için geçerli olan bir şeydir o. Anadolu'ya ilk gelişi aslında Ahi Evren'le beraber olmuştur. Ahi Evren'in ismi biliyorsunuz.
Ahi Evren Kadiri mi?
Evet.
İlginç.
Daha doğrusu kan bağı var. Hatta Şeyh Edebali ile de bir bağı var kendisinin. Yani Kırşehir'inde, oraya çok fazla girmemeye çalıştım ben ama orada Kırşehir'inde Ertuğrul Gazi ile de beraberler Ahi Evren. Ona zaten kitap atfediyor Menahici Seyfi adıyla Seyfettin Tuğrul'a. Aynı zamanda yanında da işte Nasrettin Hoca ile de biliyorsunuz ilişkilendirilir Ahi Evren. Yanında da İmad diye bir karakter olduğu için aynı zamanda İmadettin Mustafa bin İnaç diye bir El Kırşehri diye bir isim verilmiştir biliyorsunuz şeyde. Hüseyin Hüsamettin ve ondan naklen Ahmet Akgündüz bu ismi vermişti. Yani Şeyh Edebali'nin gerçek isminin İmadettin Mustafa, babasının isminin İbrahim, işte El İnaç diye geçtiğini söylerlerdi. Ama tarih defterlerinde biz İnaç diye bir köyü defalarca aradım. Sadece Kırşehir'i değil, etrafındaki sancaklarda da baktım. İnaç diye bir köy yok. Yazılış şeyine bakarak İnaç'ın aslında Ettaç olacağını böyle bir varsayımla tabii ki kilidi açmak durumunda kaldık. Kayseri'de Bir vakfiye, su vakfı var. İşte pazartesi ve perşembe günleri bu vakfı, bu suyu hangi vakfın kullanacağı da Hisarcık Vakfiyesi diye geçer. Burada Abdülkadir Geylani'nin oğlu işte Abdülaziz El-Sincari, onun oğlu Ahmet, onun oğlu Mahmut şeklinde gelen, dördüncü kuşakta Mahmut'a doğru gelen çok önemli bir tasavvuf karakteri var. Onun sayından gelen yine Seyid Elvan, Hacı Murad Veli gibi işte Çankırı'da, Kastamonu civarlarında da büyük, önemli bir kült haline gelmiş önemli tasavvuf karakterleri. İşte Geyikli Baba hikayesinde Orhan Gazi'nin kimlerdensin diye sorduğunda işte bazı versiyonlarında hem Aşık Paşazade'de hem Neşri'de Seyid Elvan'a şey yapıyor.
Ebu'l Vefa tarikatlarından.
İşte Baba İlyas ortak, Ebu'l Vefa demiyor bazı yerlerde, Seyid Elvan diyor. Oradaki Seyid Elvan'dan kastı da aslına bakarsanız işte bu Çankırı'da, Elmalı'da türbesi bulunan Seyid Elvan olduğunu, işte oradaki yine geyik boynuzun yine orada olması falan. Bir Kadirilik bağı da var. Yani bu girifliğin içerisinde Kadirilik hariç değil. Onu demeye çalışıyorum. Ve aynı şekilde Ahi Evren'in, Hoylu Ahi Evren'in gerçek isminin de Mahmud bin Ahmet olmasından dolayı diyorum ki acaba bu Ahi Evren Abdülkadir Geylani'nin torunu olan kişi mi? Değilse bile o Ahi Evren, onun torunu olan Şeyh Mahmud, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda çok önemli bir yere sahip ve Şeyh Edebali ile bağlantılı olan kişi de o. O Mahmud. Şeyh Edebali'nin oğlunun ismine baktığımız zaman da onun ismi Mahmud mesela.
Mahmut.
Onun oğlunun ismi Mehmet. Onun oğlunun ismi yine Mahmud. Sonra işte Mehmet Paşa yine Mahmud. Çok kullanılan bir isim bu ailede. Dolayısıyla ben Şeyh Edebali'de bir Kadiri bağ, ama tabii ki bu Kadiri bağ onun vefailiğinin veyahut da Bayezidiye ile olan bağının veya Baba İlyas'a olan bağından ötürü Rıfaiye ile de eşleştirebiliriz. Bağının önüne geçmez.